I like to party.
Selamünaleyküm, merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Beni soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyim. Bugün videomu başlatmakta biraz geç kaldım. Çünkü biraz temizlik yaptım. Sildim, fırınımı sildim, davlumbazımı sildim. Ondan sonra banyomu falan akıttım. Ön balkonumu süpürdüm, sildim. Mutfağımı süpürdüm, sildim. Diğer odalarda şöyle bir üstten süpürdüm. Baktım ki saat bir hayli geç oluyor. Ben en iyisi mi dedim mutfağa gireyim. Hem de videomu da başlatayım istedim. Ve önlüğümü taktım. Yemek yapmaya başlayacağım. Nohut yemeği yapacağım arkadaşlar. Saat geç oldu, niye nohut yemeği yapıyorsunuz diye sakın sormayın. Çünkü ben bunları önceden haşladım. 1 saat kaynaması yeterli olacak inşallah. Şu anda saat 3.30. Yani 6'ya kadar zamanım var anlayacağınız. 6'ya kadar bu pişer. Güzel güzel pişer inşallah. Zaten başka bir şey yapmayacağım. Dün yaptığım pilavım yarısı duruyor. Çünkü annemlerde akşam yemeğinde bizde olmadığı için biz de hepsini yiyemedik. O yüzden pilavım duruyor. Çorbam da yarısı duruyor. O yüzden sadece nohut yemeği yapacağım. Hamur işi düşünüyorum. Bakalım eğer yetiştirebilirsem hamur işi bir şeyler düşünüyorum yapmayı. Bir hayırlısıyla şu nohut yemeğini bir yapayım, ocağa koyayım. Ondan sonra birlikte yine bir şeyler yaparız inşallah. Evet, ben şimdi nohut yemeğine başlıyorum. Bana kolay gelsin. Size de keyifli izlemeler.
Hey.
Ben yemeğimi ocağa koydum. Kaynıyor. Bu arada ben de pişi yapacağım. Mayasız pişi yapacağım.
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shopping, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah.
Shall we have breakfast together?
Dance.
Kahveyi yaparken sizlere veda konuşmasını yapmak istedim arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarıma yorum yapmanızı rica ediyorum. Sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.